Van yöresine özgü on beş farklı ürünle hem göze hem de mideye hitap eden kahvaltıdaki fahiş fiyatın önüne geçmek için yeni fiyat belirlenmesi yapıldı sevgili izleyiciler. Adından söz ettiren ve bir bütün olarak coğrafi işaret tescil belgesi alan meşhur Van kahvaltısının fiyatı dört yılın ardından yeniden belirlendi.
Oda başkanı'nın dediği işle e, kahvaltı seksen lira, doksan lira, hatta yüz lira. E, bu bizi çok son derece rencide etti. Van halkının
Van yöresine özgü on beş farklı ürünle hem göze hem de mideye hitap eden kahvaltıdaki fahiş fiyatın önüne geçmek için yeni fiyat belirlenmesi yapıldı.
Otlu peynirinden tutun kaymağı, balı, tereyağı, kavutu, murtuğası, helvası, gül reçeline kadar tamamı bu yörede Van ve çevresinde elde edilen ürünlerden oluşuyor olması, doğal olması en büyük özelliklerinden bir tanesi. Van kahvaltısının özelliği bunlar. Yaklaşık on dört on beş çeşit gibi bir ürün gamından meydana geliyor.
Kahvaltıcı esnafı son dönemde bazı işletmelerin serpme Van kahvaltısını altmış yetmiş lira gibi fahiş fiyatla sunulmasının önüne geçmek için bir karar aldı.
Ya altmış liralar, yetmiş liralar gibi bazı fiyatlar konuşuluyor. Ee, biz özellikle zaten bunun önüne geçmek için böyle bir çalışma yaptık ki bu fiyat e, dengesini oturtalım diye. E, dolayısıyla Van kahvaltısının ana öğünü, ana ürünleriyle oluşan o Van kahvaltısının e, fiyat e, aralığının kırk beş T L olması gerektiğini düşünüyoruz.
Yöreye özgü olmayan ve tescilli Van kahvaltısından uzak bazı ürünler ekleyerek yüksek fiyata satışa sunulmasının ardından kahvaltıcı esnafı Van Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile Van Ticaret Sanayi Odası ile yapılan görüşmenin ardından ortak bir karar aldı. iki bin on yedi yılında otuz lira olarak belirlenen Van kahvaltısının fiyatı alınan yeni kararla kırk beş lira olarak güncellendi.
Van kahvaltısı e, fiyat listesini iki bin on yedi yılında e, Esnaf Sanatkarlar Odası ve Ticaret Sanayi Odası'ndan almıştık. O zaman belirlenen fiyat otuz T L idi. E, tabii malumunuz dört yıllık süre zarfında pandeminin etkileri, ekonomik şartlar e, maalesef girdi fiyatlarını çok yüksek e, maliyetlere çıkarttı. Haliyle bizim de buna ayak uydurmamız gerekiyordu. Biz de e, kendi paydaşlarımızla bu konuları konuşarak hem e, Esnaf Sanatkarlar Odası aynı zamanda Ticaret Sanayi Odası ile istişarede bulunarak e, bu fiyatın yeniden belirlenmesi üzerine bir çalışma yapıldı. E, nihayetinde ortak karar olarak kırk beş liralık bir e, fiyat e, uygun.
Alınan bu ortak kararla fahiş fiyat uygulaması yapan işletmelerin önüne geçilmesi ve meşhur Van kahvaltısının korunmasının amaçlandığı belirtildi.